Hepinize merhaba. Bugün sizlerle evrenin en derin sırlarını çözmeye çalışan bilimi konuşacağız. Fizik. Fizik kulağa sadece formüller, sayılar ve denklem dolu bir ders gibi geliyor, değil mi? Ama aslında fizik bundan çok daha fazlası. Fizik evrenin dilidir. Gökyüzüne bakan bir çocuğun yıldızlar neden parlıyor sorusundan, bir bilim insanının zaman neden tek yönde akar sorusuna kadar uzanan bir merak zinciridir. Fizik, maddenin, enerjinin, hareketin ve bunların birbirleriyle olan ilişkilerini inceleyen temel bir bilim dalıdır. Ama asıl amacı basittir. Evrenin nasıl işlediğini anlamak, bir yaprağın yere düşmesi, bir sesin yankılanması, bir yıldırımın gökyüzünü aydınlatması, hatta senin kalbinin ritimle atması. Hepsi fiziğin alanına girer. Çünkü fizik sadece doğayı izlemekle kalmaz. Onu anlamaya ve açıklamaya çalışır. Sorular sorar, gözlemler yapar, deneyler tasarlar, ölçer, hesaplar ve sonuç çıkarır. Yani fizik neden böyle diye başlayan merakın kanıta dönüşmüş halidir. Ama fizik dediğimiz şey tek bir alan değildir. Evrenin genişliği kadar fiziğin de dalları vardır. Gelin bu dallarda birlikte bir yolculuğa çıkalım. Mekanik, fiziğin kalbidir. Hareketi, kuvveti ve enerjiyi inceler. Bir topun yuvarlanması, bir uçağın havalanması, bir gezegenin güneş etrafında dönmesi. Hepsi mekanikle açıklanır. Newton'un kafasına düşen elma, o efsanevi an işte bu alanın doğuşuydu. Şimdi sıra termodinamikte. Isı, sıcaklık, enerji. Bir motorun çalışması, suyun buharlaşması, hatta insan vücudunun ısısını koruması. Bunların arkasında termodinamik yasaları vardır. Bu yasa der ki, enerji yok olmaz, sadece biçim değiştirir. Elektromanyetizma. Bir telin içinden geçen elektrik, bir mıknatısın çekim gücü, telefonumuzun sinyali, kalbimizin elektriksel ritmi. Hepsi elektromanyetizmanın eseridir. Faraday ve Maxwell'in keşifleriyle dolan bu alan, bugün hayatımızın her saniyesinde çalışıyor görünmeden ve sessizce. Optik alanı. Işık, gözümüzün gördüğü, kalbimizin büyülediği o şey. Optik ışığın doğasını, kırılmasını, yansımasını inceleyen bir daldır. Gözlüklerden teleskoplara, lazerlerden mikroskoplara kadar. Işığın yolunu anlayan insan hem göğe baktığı hem de atomun içine. Nükleer fizik, atom çekirdeğinin gizemli dünyası. Bu alanda enerji en saf haliyle ortaya çıkar. Güneşin her saniye milyonlarca ton hidrojen yakarak ışık saçması ya da nükleer santrallerin enerji üretimi. Hepsi nükleer fiziğin bilgisidir. Ama bu güç hem yapıcı hem de yıkıcı olabilir. Tıpkı bilgi gibi. Onu nasıl kullandığın önemlidir.
Gelelim en gizemli alanlardan birisine. İşte kuantum fiziği. En gizemli yer. Atom altı dünya. Burada kurallar değişir. Gerçeklik bildiğimiz gibi işlemez. Bir parçacık aynı anda iki yerde var olabilir. Işık hem dalga hem parçacık gibi davranabilir. Bu sağduyunun ötesinde bir evrendir. Kuantum fiziği bize evrenin olasılıklar üzerinde çalıştığını söyler. Yani gerçeklik sandığımız kadar katı değildir. Peki astrofizik? Gökyüzü, yıldızlar, galaksiler, kara delikler, evrenin doğuşu ve evrenin sonu. Astrofizik, evrenin büyük ölçekli düzenini inceleyen bir daldır. Bir yıldızın ömrü nasıl biter? Kara delikler nereye açılır? Evren genişlemeyi ne zaman durduracak? Bu soruların cevaplarını arayan alan işte budur. Gelelim modern fizik ve göreliliğe. Einstein'ın zaman göreceli olduğunu söylediği o büyük devrim. Işık hızı değişmez ama zaman bükülür, uzay eğilir. Bir saat bir başkasına göre daha yavaş akabilir. Modern fizik bize evrenin sadece üç boyuttan ibaret olmadığını, zamanın da bu dokunun bir parçası olduğunu gösterdi. Fizik sadece doğayı açıklamıyor tabii ki de. Teknolojiyi, mühendisliği, hatta hayatın kendisini bile şekillendiriyor. Elektrik olmasaydı bu videoyu izleyemezdin. Işık olmasaydı göremezdin. Yer çekimi olmasaydı yürüyemezdin bile. Fizik, uçakların göğe kalkışında, uyduların yörüngesinde, kalp atışında ve düşüncelerimizin elektriğinde bile vardır. Ama fiziği özel kılan bir şey daha var. Fizik asla bitmez. Her cevap yeni bir sorunun kapısını aralar. Bir gizem çözülür, yerine onlarca yenisi doğar. Evrenin derinliklerine indikçe aslında ne kadar az şey bildiğimizi fark ederiz. Belki de bu yüzden fizik bilimin kalbi gibidir. Çünkü her bilim dalı sonunda fiziğe dokunur. Maddeyi anlamak, enerjiyi çözmek, zamanı kavramak. Hepsi fiziksel bir temel ister. Ve şimdi fizik bize bir sonraki büyük soruyu fısıldıyor. Siz de duyuyor musunuz? Çünkü evrendeki her maddenin içinde daha küçük bir sır saklı. Atomlar, moleküller, elementler. Yani fiziğin bıraktığı yerden başka bir bilim başlar. İşte bu bilim kimya. Peki ya kimya nedir?